Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri aynı inanç ve duygularda buluşturan, ortak bir tarih ve medeniyete mirasçı kılan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Hz. Adem'den beri hak, hakikat yolunda ilim ve hikmetle insanlığın ufkunu aydınlatan bütün peygamberlere ve bilhassa iyiliğin, adaletin, güzel ahlakın en büyük öncüsü sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salat ve selam olsun. Değerli rektörüm, kıymetli ilim insanları, sempozyumu teşrif eden aziz kardeşlerim, öncelikle sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Günümüz İslam dünyasında din anlayışları ekseninde gerçekleştirilen sempozyumun hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Kıymetli hazirun, geçmişten bugüne dini hayat ekseninde yapılan araştırmalar açıkça gösteriyor ki, tarihi süreç içerisinde bir takım farklılıklar yaşanmış olsa da din, insanın gündeminde ve hayatında her zaman mutlaka bir karşılık ve anlam bulmuştur. Bu da dinin fıtri bir duygu ve evrensel bir olgu olduğunu göstermektedir. Dolayısıyla insanoğlu daima bir dine inanma eğilimi içinde olmuştur. Çünkü varlığın aşkın boyutuyla irtibat kurmak insan için fıtri bir ihtiyaçtır. İslam'ın insanlık için ortaya koyduğu ideal değerlerin hayat bulmasında en önemli vasıtalardan biri hiç şüphesiz ilimdir. Nitekim İslam düşüncesinde ilimlerin amacı insanın kendisi, çevresi, eşya, tabiat, kainat ve son raddede Cenab-ı Hak'la olumlu ilişkiler kurmasını temin etmektir. Değerli hocalarım, kıymetli kardeşlerim, özellikle ifade etmek isterim ki, ulema hayatın temel meselelerini ele almak ve insanlığa rehberlik etmekle mükelleftir. Huzur, güven, refah gibi değerlerin egemen olduğu bir hayatın inşasına ulema öncülük etmek zorundadır. Bunun yolu da İslam'ın iman, bilgi, adalet, merhamet, salih amel, güzel ahlak gibi ilkelerinin doğru bir zeminde, açık, anlaşılır, ikna edici bir yaklaşımla tüm insanlığa teklif edilmesidir. Gözden uzak tutulmaması gereken hususların başında sanal ortam gelmektedir. Bildiğiniz üzere günümüzde dijital medya artık geleneksel medya araçlarının yerini almış ve internet hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. Dijital medyanın hayatın her alanına dahil olması onu toplumların zihin dünyasında da oldukça etkili bir konuma getirerek bireylerin sosyal, kültürel ve siyasi hayatına nüfuz etmesine imkan sağlamıştır. Bunun doğal sonucu olarak inanç dünyası ve inanca dayalı pratikler de söz konusu süreçten etkilenmektedir. Bugün dini öğrenme vasıtalarından biri haline gelen medya araçları, dini içerik ve dini tecrübelerin paylaşıldığı bir zemin olarak hayatımıza dahil olmuştur. Riskleri yanında bu durum aynı zamanda İslam'ın hakikatlerini dijital platformlarda tanıtma fırsatı açısından büyük bir imkana da işaret etmektedir. İslam'ın rahmet ilkeleriyle yeryüzüne umut olması gereken Müslümanlar bugün ciddi problemlerle karşı karşıyadır. Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinde ve Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin izinde hikmete dayalı köklü bir ilim geleneğiyle büyük medeniyetler kuran Müslümanlar bugün karmaşa, kaos ve tefrika girdabında maalesef bocalamaktadır. Açıkça ifade edeyim ki yanlış din algısı bugün İslam'ın önündeki en büyük engellerden biridir. Bir yanda din ve diyanet alanında yeterli bilgi ve donanıma sahip olmayan, cehalete boğulmuş, din istismarını menfaat kapısına dönüştürmüş kimseler, diğer yanda din ve diyanete karşı ön yargılı, saplantılı ve maksatlı kişilerin gerçek dışı gelişigüzel paylaşımları, hakikatin uzağında kalan kimselerin ve bilhassa genç nesillerin din tasavvurunda ciddi tahribata sebep olmaktadır. Bu sebeple bizler gayretlerimizi daha bilinçli, sistematik ve sürdürülebilir bir yaklaşımla nesillerin zihin ve gönül dünyalarını İslam'ın hakikatleriyle buluşturmaya teksif etmeliyiz. Zira insanlığın umudu ve geleceği Ulaştığı her toplumda, her mekanda huzurun ve güvenin kaynağı olan İslam dinidir. İnsanlık bütün sorunlarını ancak İslam'ın bilgi, hikmet, feraset yüklü mesajlarıyla çözüme kavuşturabilir. Sözlerime burada son verirken böyle bir ideale hizmet edeceğini düşündüğüm bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyor. Tekrar hepinizi en kalbi hürmetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.